Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle Minecraft'ta hayatta kalma bölüm bölüm kaçıydı? beş oynayacağız. Şimdi hadi gidelim.
Elmas balta takmışsın.
Yo, yaptım ben.
İşte yani elmas. Nasıl buldun ya?
Ha, bir bölümde buldum. Şunları bu bölüm yine.
Oy oy. Sörcümüze bak.
Oo, çok güzel kostüm var. Bu bölüm yine maden yapacağız.
Bizim bayağı Dynamite, Dynamite falan vardı ya. Onlar karşı takıma geçmiş. Öleceksiniz kardeş.
Ee, bir tane mağara bulmuştum. Tamam tamam şu tarafıydı galiba. O tarafta. Hayır, bu bölüm evimi güzelleştirdim. Evime baksanıza. Tamam, o zaman odun. Odun. Biraz odun kazacağım zaten. Hadi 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 hadi. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Şuradan kazalım. Ben çok güzel bir tane ağaç. Tam kırmalık böyle. on bir, yirmi dört tane mi? kırk dört. Nerede evim? Tamam. Birinci şu. kırk dört tane yeter mi ki? Biraz daha kazayım. Şey. Çünkü o nasıl söyleyeyim, çok fazla siyah odun kullanmışım. Tam altmış oldu. Şu eşyaları şu tarafa atayım, lazım olmayan. Bu, bu. Bir tane de bu, şunu da böyle koyalım. Tamam hadi. altmış tane yeter daha. Yeter bence. Yetmez mi? Saat de gidecek. Meşale de gidecek, her şey gidecek. Onları da sandığa koyarım. Arkadaşlar tabii yarım saat böyle yapmayacağım. Keseceğim bu tarafları. Arkadaşlar sonunda yaptım. Gece oluyor da. Karaları da şu tarafa koyacağım. Tahta olarak kullanırım. Allah ne yaptım? Tam gitti kaf şey adına tam. Şurada biraz taş. Biraz daha taş.
Yatacağım şimdi. Ya. Aslında ben madene gitmeliyim. Çünkü Nether portalı kurmak için elmas kazmam da var. Su kovam da var. Lav göleti tapsam iyi olur. Lav göleti nerede olur? Mağarada olur. Mağara nerede olur? <laughs> Tamam hadi gidelim arkadaşlar. Şu taraf maden olur mu ki? Bir dakika ben meşale. Şu tarafta maden var yok. Var mı yok mu? Bakayım. Ben bu tarafa girmiştim. Güzel bir tane maden tapmak istiyorum ama nerede? Maden dedim. <laughs> Demin mağara. Altıma mı kazacağım? Altımı mı kazacağım? Hayır. Yok. Yok yani hakikaten yok ama. Bakayım, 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 bakayım. Yok tamam ben altıma kazacağım. Bayağı ineceğim. O yüzden buraları <laughs> yine kesmeliyim çünkü bayağı sürer. Arkadaşlar daha yeni kazdım bir yer buldum.
Aynen zaten.
Arkadaşlar altın var. Altın bir işime yaramaz. Şu arkadan toplayayım ya ben, ben öyle yapayım. Meşale sıkıntısı var mı ki? Tahta var mı ki? Yok, o yüzden böyle gideceğim. Neyse ben direkt gideceğim arkadaşlar. Da maden bitirdim ki. Ben lav göleti aramıyor muyum? Lav göleti burada olur da herhalde. Lav göleti arkadaşlar bu yerlerde olur. Ben bu mağaraya gelmiş miyim? Çünkü bilmediğim yerlere.
Altınları topla.
Altınlar toplamıyorum ben.
Bence topla.
Neden?
Kaplumbağa deden.
Hadi şunu kazalım. Düştü. Ben bu tarafa geldim kesin. Şurada lav mı var? Hadi lav lav. on birde hem şeyle çıkıyordu. Tam bu tarafa yapıp gidebilirim ama.
Şunu şunu. Arkadaşlar bu bölümde Nether portalına git, gitmeyeceğiz tabi. Hemen öyle bir setimi hazırlayacağım. Öyle ama şimdi bu yerleri kesi, keseceğim çünkü yoksa on beş dakika olur video. Arkadaşlar benim bildiğim on bir on iki tane yetiyordu.
Evet.
Eve çıkacağım ama yolu bulabilsem.
Bir tane demir bul. Sonra e, çakmak taşı bul. Bitsin işte. Sen neden lavla yapmaya çalışıyorsun?
Bir dakika bir dakika, çakıl taşı dedin aklıma geldi. Çakıl taşı.
Ne oynuyor? Ne ara gol attı?
Hadi çakıl çıksın bir tane.
Arılarım gidiyorsunuz.
Bir tane çakıl çıksın yeter.
Bir şey demiyorsunuz ancak biliyorsunuz.
Çıktı. Tam ucunda.
Arılar gidiyorsunuz.
Hayır. Bam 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 bam.
Bir şey demiyorsunuz ancak biliyor.
Tamam hadi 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 hadi. Hadi ben nereden geldim öyle de çıkacağım.
Uy.
Nereden geldiğimi de bilmiyorum ki.
Nereden geldiğini bilmeden neden sorguluyorsun o zaman?
Yine bir tane lav.
Esome honey.
Bir dakika neyse yukarı sonra çıkarız. Bu şurada bildiğin Mek- <gasps> Elmas!
Wow man. Speed.
Elmas bam bam bam. Ba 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 ba.
Alma zaten geri.
İyi ki yukarı çıkma yolunu bulmaya çalışmadım. Yoksa bu elmas gözümden gidecekti.
<laughs> Gördün mü? Ben dedim çakıl taşı.
Evet. Elmaslar orada. Bam bam bam. Arkadaşlar elmaslar kazıp videoyu bitireceğim. Hadi elmas. Bir elmas. Oo elmas damar.
Ne oluyor?
Hadi. Kaç? Üç elmas mı? Dört elmas mı? Dört elmas.
Buraya gel kardeş.
Arkadaşlar bakayım şu tarafta var mıydı?
Sen öyle kafana göre takılamazsın bu yerde.
Şöyle su bırakayım. Var mı? Şunu da kazayım. Tamam arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Bay bay.